Gökyüzündeki o beyaz izler. Gökyüzüne baktığınızda uçakların ardında bıraktığı o beyaz izleri hiç fark ettiniz mi? Bazıları bunların masum su buharı olduğunu söylüyor. Ancak son yıllarda bu izlerin aslında kimyasal püskürtme olduğuna dair iddialar giderek yayılıyor. İddiaya göre hükümetler veya gizli örgütler uçaklarla zehirli gazları kasıtlı olarak atmosfere salıyor ve insan sağlığını hedef alıyor. Peki bu iddiaların kökeni ne? Bilim ne diyor? Gelin bu karanlık teorinin perdesini aralayalım. Öncelikle bu videoyu izlemeden bu konu hakkında ne düşündüğünü ve hangi fikre sahip olduğunu yorumlara yazmanı istiyorum. Çünkü videonun sonunda farklı bir bakış açısına sahip olacağından ya da düşüneceğinden eminim. Şimdi abone olanlar bunu beğenip konuyla alakalı mevcut bilgilerini yorumlara yazsın. Evet, uçakların arkasından bıraktığı bu beyaz dumanın kimileri için masum bir teknoloji harikası, kimileri içinse insanlığa karşı açılmış sessiz bir savaşın kanıtı. Kimyasal püskürtme iddiaları 1990'larda doğduğundan beri milyonlarca insanın zihnini meşgul ediyor. Ancak bu tarihteki ilk komplo teorisi değil. Örneğin Orta Çağ'da veba salgınlarının Yahudiler tarafından kuyulara zehir atılmasıyla açıklandığını biliyor muydun? Ya da 19. yüzyılda demir yollarının şeytan icadı olarak görüldüğünü, İnsanlık bilinmeyenden korktuğunda hep bir gizli düşman yaratıyor. Peki neden? Kimyasal püskürtme teorisyenleri uçakların bıraktığı izlerin alüminyum, baryum ve stronsiyum içerdiği iddia ediyor. Hatta bazıları bu maddelerin insan DNA'sını değiştirebileceğini savunuyor. Peki bu fikir nereden geliyor? 2001'de ABD Senatörü Dennis Kucinich uzay silahlarını yasaklayan bir yasa tasarısında kimyasal püskürtme terimini kullanmıştı. Bu küçük bir detaydı. Ancak komplo teorisyenleri bunu resmi itiraf olarak yorumladı. İşte komplo zihniyeti tam olarak budur. Belirsizlikleri korkuya dönüştürme sanatıdır. Bilim insanları bu izlerin kondens izleri olduğunu söylüyor. Motordaki sıcak egzoz gazı -50'deki atmosferde aniden donarak buz kristallerine dönüşüyor. NASA'nın 58 bin uçuş verisiyle yaptığı araştırma izlerin kimyasal içermediğini kanıtlıyor. Ancak komplo inançları bilime duyulan güvensizlikle besleniyor. Örneğin 2020'de yapılan bir ankette Amerikalıların %17'si kimyasal püskürtmeye inandığını söyledi. Peki bu insanları neden kanıtlar ikna etmiyor?
İnsan beyni kaosu anlamlandırma içgüdüsüyle çalışır. Psikologlar buna illüzyonel desen algısı diyor. Amerika'daki ikiz kulelere saldırının içeriden yapıldığı iddiası veya Ay'a inişin sahte olduğu inancı. Uzaya hiç çıkılmadı ya da dünya düzdür. Hep bu zihniyetle yayıldı. Kimyasal püskürtmeye inananlar da grip olduklarında dün gökyüzü griydi diyerek sebep-sonuç ilişkisi kuruyor. Yani korku ve belirsizlik eşittir komplo inancı. Komplo teorileri yalnızlaşan toplumların sığınağı haline geldi. Sosyal medya algoritmaları bize düşman göstererek aidiyet hissi satıyor. Örneğin Zanon hareketi dünyayı yöneten satanist elitler iddiasıyla milyonları peşinden sürükledi. Kimyasal püskürtmeye inanan topluluklar da benzer şekilde işliyor. Buna inananlar birbirine gerçeği gören kahramanlar olarak bağlanıyor. Yalnızlık komploların en güçlü yakıtıdır. Ve tarih tekerrürden ibarettir. İşte tarihe geçmiş komplo teorileri. Almanya 1930'larda Naziler Yahudileri dünyayı zehirleyen güçler olarak gösterdi. ABD 1980'lerde HIV'in CIA tarafından üretildiği iddiasıyla siyahi toplumu hedef aldı. Türkiye 2020'lerde 5G'nin Covid yaydığı söylentileri bazı vericilerin yakılmasına neden oldu. Görüyor musunuz? Komplolar güçsüz hissettiğimizde bize düşman göstererek güç veriyor. Kimyasal püskürtme de bu zincirin modern halkası. Peki bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? İşte 3 adım. Birincisi kaynak sorgulama. Kimyasal püskürtme iddialarının kaynağı bir sosyal medyada prim yapan söylenti mi yoksa bilim insanları tarafından araştırılan ve açıklanan bir bilgi mi? İkincisi motif analiz. Bu teoriyi yayanlar ne kazanıyor? Örneğin YouTube'da komplo içerikleri daha çok izleniyor. Üçüncüsü psikolojik farkındalık. Bu inanç bana ne hissettiriyor? Kontrol illüzyonu verip gündelik ve ruhani sorunlardan uzaklaştırıp rahatlık mı veriyor? Bunu sormalıyız. Unutmayın, gerçek komplo zihinlerimizi ele geçiren yalanlardır. Tarih boyunca insanlık gök gürültüsünü tanrıların öfkesi sanıp kurbanlar verdi. Bugünse uçak izlerini zehir diye yorumluyoruz. Belki de korktuğumuz şey gökyüzünden değil, kendi zihnimizin karanlık derinlerinden geliyordur. Sizce kimyasal püskürtme gerçek mi yoksa modern bir efsane mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda başka bir gizemi çözmek üzere. Abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Dostça kal.